Sosyal medyada hurilerle alakalı yapılmış olan şu geyiğe mutlaka rastlamışsınızdır. Ali erkek, Aliye kadın, Nuri erkek, Nuriye kadın, Huriye kadın, Huri, lan yoksa bize cennette erkekler mi veriliyor? Tezgaha mı düşüyoruz, tufaya mı geliyoruz? Şeklinde bunun ironisi yapılır, şakası yapılır, dalga geçilir. Esasında mantıklı gibi de duruyor. Nuri erkekse, Nuriye kadınsa, Huri erkek, Huriye de kadın olmalı, öyle değil mi? Öyle değil. Esasında bu kelimenin biz Arapçadaki anlamına baktığımızda hur sözcüğü gözlerinin akı çok ak, karası çok kara olan kadınlara, kızlara verilen isim. Cennet kızı olarak da geçer. Çoğul olarak kullanılır. Bunun tekili havradır. Ayn olarak da Kur'an'da geçer. Ama burada enteresan olan şöyle bir husus var. Evet, bu erkek manasına gelmiyor ama huri veya hur veya tekil manasıyla havra ya da ayn hem sığır manasına geliyor hem de güzel gözlü, ceylan gözlü kadın, kız manasına geliyor. İşte burada bir ikilem olabilir. Acaba cennette bize kadın mı verilecek yoksa sığır mı verilecek? Şayet sığır verilecekse orada bize çiftçilik mi yaptırılacak yoksa farklı bir amaç mı var? Şayet bunlar sığırsa e bu sığırlarla sizi eşleştireceğiz. O sığırların kızlık zarları bozuldukça yerine yenisini getireceğiz. Onlar tomurcuk göğüslü olan yeni ergenliğe ulaşmış olan kızlardır diye farklı ayetlerde belirtiliyor. Dolayısıyla burada bir çelişki olduğu düşünülebilirdi. Yani huri huriye makarasından ziyade sığır mı yoksa kadın mı hususunda. Tabii ki biz Arapçadaki bu kelimelerin farklı anlamlarının ayet içinde hangi manada kullanıldığını nereden anlıyoruz? Cümlenin yapısından anlıyoruz. Cümlede şayet deniliyorsa ki biz hurilerle erkekleri orada eşleştireceğiz. Orada bakire huriler vardır erkekler için. Çadırın içinde onları yatağın üstünde beklerler. Onlar henüz ergenliğe yeni girmiş kadınlardır. Gözlerini erkeklerinin üzerinden almazlar. Muazzam güzelliğe, çekiciliğe sahiptirler vesaire gibi ifadeler varsa şayet cümlelerin içinde burada sığırlardan değil kadınlardan bahsediliyor, kızlardan bahsediliyor olduğunu anlıyoruz. Kısaca bu girizgahı yapmak istedim biraz da esprili bir şekilde. Yani huri erkektir, huriye kadındır hususu esasında bu kelimenin Arapçasına baktığımızda öyle değil. Evet, bizde Nuri erkek, Nuriye kadın, Ali erkek, Aliye kadın gibi sonuna Y eki alan birçok isim kadınlar için kullanılıyor. Y eki almayan versiyonları da erkekler için kullanılıyor ama Arapçada hur ifadesi genellikle kadınlar için ve sığırlar için kullanılıyor. Devam edelim. Bugün sizlere hurilerle alakalı birkaç farklı ayet okuyacağım. Bu ayetlerin eleştirisini yapacağız, analizini yapacağız. Daha önce de bunu farklı ayetler üzerinden yapmıştık ama bugün üç beş farklı ayet üzerinden toplu olarak bu konuyu işlemek istiyorum. Söylediğim gibi hur Huri çoğul bir ifadedir. Bunun tekili havradır. Kur'an'da ıyn olarak da geçer. Hur, huri ya da ıyn sözcüğü hem yabanil sığır hem de iri gözlü, ceylan gözlü kadınlar, kızlar manasına gelir. Bazı ünlü Kur'an yorumcuları, örneğin Beydavi, hur ile ıyne ikisine birden şahin gözlü kadınlar manasını vermiştir. Diyanet ise çevirisinde hura ceylan gözlüler anlamını vermiştir. Hur ile ıyn ifadelerinin ikisine birden aynı anlam verdiğini görüyoruz. Veya iri siyah gözlüler anlamı da bazı ayetlerde uygun görülmüş. Bu sözcükler Kur'an'da hur olarak, huri olarak bir yerde, ayn olarak, yani bu da aynı manaya geliyor, üç farklı yerde geçiyor. Mesela Duhan suresinin elli dördüncü ayetinde şöyle deniliyor. Bu böyledir. Onları iri siyah gözlülerle eşlendiririz. Biraz önce bahsettiğim ayet türlerinden birisi bu. Onlara dişi hurileri sunarız. Onları onlarla eşleştiririz. Tabii ki buradaki eşleştirmeden şunu anlamayın. Yani tek birisiyle eşleştiriliyor değil. Bir erkeğe binlerce huri dahi verilebiliyor. Yani sevabına göre, derecesine göre bunlar değişiyor. Tek bir huri yok. Binlerce, belki milyonlarca var. Bütün o huriler bir erkekle eşleştiriliyor. Yani ona seks hizmeti sunuyorlar. Tur suresinin yirminci ayetinde şöyle deniliyor. Dizi dizi tahtlara yaslanarak onlara ceylan gözlü eşler veririz. Onlar tahtlarına yaslanacaklar, böyle karşılıklı oturacaklar. Başka bir işleri yokmuş gibi. Kime hava atıyorlarsa artık Allah'a mı hava atacaklar orada bilmiyoruz. Veya cehennemdekilere mi hava atıyorlar ya da birbirlerine mi hava atacaklar onu bilmiyoruz. Ama nedense tahta oturuyorlar. Bakın bu Orta Doğu'nun ilkel zihniyetinin tezahürüdür. Tahta oturmak nedir ya? Bu nasıl bir fantazi türü? Tahta oturup birbirlerine artistlik yapıyorlar ya da cehennemdekilere hava atıyorlar. Veya hurilere karizmatik gözükmek istiyor olabilirler. O zamanın karizmatik gözükme algısı muhtemelen buydu. Krallar vesaire hep tahta kölelerin sırtında gittiği için bin dört yüz yıl kadar öncesi veya daha önceki dönemlerde herhalde o dönemin en karizmatik varlığı olarak o krallar, o büyük yöneticiler, kendilerini Tanrı'nın gölgesi olarak gören insanlar görülüyordu. Dolayısıyla insanların en büyük hayali o mertebeye ulaşabilmekti. Haliyle Cenab-ı Allah da Kur'an'da onlara o mertebeyi sunuyor. Siz diyor bakın dünyadayken hep krallara, büyük yöneticilere özenirdiniz. Onları böyle taht sırtında giderken görürdünüz. İşte ben diyor cennette size bu imkanı sunuyorum. Karşılıklı oturun sonsuza kadar birbirinize hava atın. En büyük hayalinizi gerçekleştirin. Gerçekten komik. Günümüzün insanını mesela örnek olarak buraya koyarsak ne kadar komik ve ironik duruyor, öyle değil mi? Düşünün yani cennette tahta oturuyorsunuz. Size vaat edilen şey bu. Ne kadar saçma ve komik geliyor, öyle değil mi? Ya kardeşim böyle bir fantazi olabilir mi? Ben neden tahta oturup da bir defa taht mı kalmış kardeşim? Evet var, günümüzde de saraylar falan var da O taht meselesi o kadar artık ön planda değil. Orada da var altın varaklı tahtlar biliyoruz da. Hani günümüzde evet zenginlik olarak albenisi var ama tahta oturmak, taht üstünde böyle kölelerle taşınmak gibi bir albeni yok yani. Bu çok ilkel bir bakış açısı, çok ilkel bir istek, çok ilkel bir fantezi. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. Neyse konumuz bu değil, geçelim. Yani değerli arkadaşlar, Vakıa suresinde geçiyor, sedefteki inciler gibi ceylan gözler vardır. Biz bakıyoruz ki bu ayetlerde sanki cennet genel evmiş gibi sürekli insanlara huriler var, kadınlar var. Çadırlarının üstünde, çadırlarının içinde, tahtların üstünde kendilerine kölelik yapacak oldukları eşlerini beklerler. Yani tamamen seks üzerine kurgulanmış bir cennet tahayyülü görüyoruz. Seks var, sınırsız yiyecek içecek var, bal ırmağı, süt ırmağı vesaire var, taht var, oturuyorsun, ırmağı seyrediyorsun, yeşillikler altındasın. O da bahçe, cennet zaten bahçe manasına gelir. Bahçe de biliyorsunuz çölde yaşayan insanlar için muazzam bir lükstür. Ağaçlar vardır, gölgelik vardır. Efendime söyleyeyim gözleri kamaştıran yeşillik vardır. En büyük arzusu çölde yaşayanların en büyük arzularından birisi de budur. Bir diğeri budur daha doğrusu. Tahta oturuyorlar, çadırda hurilerle birlikte oluyorlar veya nehir kenarında, ırmak kenarında hurilerle birlikte oluyorlar böyle açık havada, ormanda. Bir elinde üzüm, bir elinde kaz butu, tavuk butu vesaire. Yani böyle bir dünya. Yani cennet genel evmiş gibi tahayyül ediliyor. O şekilde lanse ediliyor. Bazılarınız şöyle düşünebilir. İnsanın iki temel ihtiyacı vardır. Birisi yemek, hayatta kalmak için. Esasında yemek değil, hayatta kalmak ki yemek bunun için en önemli şey. İkincisi de üremek. Fakat artık modern bir toplumda yaşıyoruz. Uygarlık kurulalı asırlar geçmiş. Bu bahsettiğimiz temel ihtiyaçlar yemek ve cinsellik. Evet, bunlar çok önemli. Hala hayatın devamı için bunlar oldukça önemli ama günümüzde artık insanları tatmin edecek olan, insanların hayallerini süsleyen, istedikleri çok çok farklı şeyler var. Ne gibi mesela? Teknolojik araçlar, gereçler gibi, internet gibi mesela, mesela cep telefonu gibi, mesela otomobil kullanmak gibi, mesela dünyayı gezmek gibi, mesela bilgisayar oyunları oynamak gibi. Bilgisayar oyunlarının bağımlıları var biliyorsunuz. Siz bu insanlara hayatınız boyunca hiçbir şekilde oyun oynamayacaksınız. Cennette kesinlikle oyun yok. Full seks var. Veyahut da dünyada kalıp oyun oynayacaksınız. Oyun oynama hakkınız olacak dilediğiniz kadar. Denilse oyun oynamayı tercih edecek olan zibilyon tane insan bulursunuz. Yani oyunu seksten daha önemli, daha zevkli bulan çok fazla insan var. Veyahut sadece oyunu baz almayalım. Cep telefonu kullanmak mesela. Çoğu insana hayatınız boyunca cep telefonu kullanmayacaksınız. Bunun karşılığında istediğiniz kadar seks yapabileceksiniz denilse mesela çoğu insan bunu kabul etmez. Çünkü cep telefonu bizim bir parçamız gibi. Seksten onu daha da önceliyoruz, daha önemli görüyoruz. Adam ben bir şekilde kendime sevgili edinirim, bir şekilde sekse ulaşırım. Hiç olmadı parasını veririm, eskorta giderim vesaire diye düşünebilir. Yani cep telefonunu hiç kullanmamak o insan için kabus gibidir. Asla kabul etmez. İnternete girmek de bunun gibi. Yani çok fazla örnek verebiliriz.
Bu çağda çok farklı önceliklerimiz var. Çok farklı isteklerimiz var. Tabii ki yemektir, cinselliktir, bunlar da hala önemli. Oldukça önemli. Zaten yemek yemezseniz hayatta kalamazsınız. E, cinsellik de esasında eskiden üremek için sadece önemli görülüyordu. Tüm canlılar arasında öyleydi. Tabii ki insan zekası sebebiyle artık bunu sadece üremek için değil, keyfi olarak da zevk için de yapmayı keşfetmiş olan bir insan olduğu için haliyle bu da farklı bir boyutta. Ama yani koskoca Tanrı bir cennet kurgulamış. O cennette sanki sadece cinsellik varmış ve sadece yemek yenecekmiş gibi bir kurgulama yapmış. Başka hiçbir şey yok. Giriyorsun çadıra, hurilerle çiftleşiyorsun, çıkıyorsun derenin, nehirin kenarında elinde şarap, bir elinde but, tahtında oturuyorsun, ortalığı seyrediyorsun. Hayat bu yani. Böyle bir hayatı çağımızda yaşayan hiçbir insan kabul etmez. Bir gün, hadi iki gün, üç gün katlanabilir. Ondan sonrası onun için kabus gibi olur. İnanılmaz boğucu olur, inanılmaz sıkılır. Nerede cep telefonu, nerede internet? Hani diyorlar ya cennette istediğimiz her şey olacak. Olmayacak. O senin istediğin her şey bin dört yüz yıl öncesinin imkanları dahilinde olan bir şey. O zamana hitap ediyor bu kitap. Çadır diyor yahu veyahut köşk diyor. O dönemin en lüks evi köşktü. Çadır diyor, köşk diyor, huri diyor, yemek diyor. Başka bir şey demiyor. Cep telefonu, internet, oyun, bilmem ne, bilgisayar oyunu, o, şu, bu, yapay zeka, bunlar yok. Çünkü bunlar o dönemde yoktu, bilinmiyordu. Ve din sabit bir şeydir. Zamana göre şekil değiştirmez. Efendim biz bin dört yüz yıl sonra bu çağda yaşadığımız için, teknoloji de geliştiği için aslında bunlar cennette var ama o dönemki insanlar bilmediği için, bilemeyeceği için onlara açıklanmamış. Esasında bunlar da var. Biz gittiğimizde bunları kullanacağız. Ah kullanırsın. Babayı kullanırsın. Üzgünüm ama sana bu gerçeği söylemek zorundayım. Böyle bir şey yok. Her neyse değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere cennet birçok ayette sadece cinsellik barındıran bir genel ev hüviyetinde gösteriliyor. Bu şekilde tanımlanıyor. Yani Tanrı insanlara sadece seks ve yemek sunuyor. Son derece ilkel bir bakım. Çağımızın insanı böyle bir ortamda kesinlikle mutlu olamaz. Mutlu olmayı da bir kenara bırakalım. Böyle bir Tanrı'yı da zaten kabul etmemesi gerekir. Kardeşim sen koskoca Tanrısın. Bana ödül olarak sanki maymunmuşum gibi affedersin ya da mağara döneminde yaşıyormuşum gibi ödül olarak seks ve yemek sunuyorsun. Bir defa Tanrı'nın şanına yakışmıyor. Yani her şeyi bilen, evrenin, kainatın yaratıcısı olan, bütün çağımızdaki bütün bu her şeyi ve gelecekte olan her şeyi bilen, kavramış olan bir Tanrı için insanlara ödül olarak seksi ve cinselliği sunması son derece ilkeldir, son derece gerçek dışıdır. Zaten Tanrı'nın neden olmadığını, daha doğrusu Kur'an'ın neden Tanrı eseri olmadığını, dinin insan üretimi olduğunu bu tür detaylardan anlıyoruz.
Hani sürekli bize karşıki dağları görmez misiniz? Şöyle yaratılmış, yok efendim şu ayette falan mucize var gibi farklı kanıtlar sunarak Tanrı'yı ispat etmeye çalışıyorlar ya, beyhude uğraşıyorlar. Tanrısal olmadığı bu kitabın çok küçük ama çok güçlü detaylarla anlaşılıyor, ortaya çıkıyor. Sen Tanrı'nı kanıtlayabilmek için ya da kitabın tanrısal olduğunu kanıtlayabilmek için istersen beş milyon tane ayeti evir çevir, beş milyon tane mucize üret. Hiçbir değeri yok. Zaten onların mucize olarak sundukları şeylerin de tamamını çürüttük biliyorsunuz. Bunlarla alakalı da videolarımız var. Hiçbirisinin geçerliliği yok. Sürekli yeni mucizeler bu yüzden türetmeye çalışıyorlar. Eskileri artık çürüdüğü için, çürütüldüğü için sürekli yeni yeni kuantum, proton yıldızı vesaire böyle alakasız alakasız ayetlerden <laughs> mucizeler türetmeye çalışmalarının arkasında yatan temel sebep de bu. Çünkü ortaya sürdükleri hiçbir mucize iddiası gerçek değil. Üfürme kolaylıkla çürütülüyor. Onlar da yenilerini ortaya sunma ihtiyacı hissediyorlar. Neyse değerli arkadaşlar, çok fazla uzatmayalım videoyu. Bugün bu konunun üzerinde durmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.